Merhaba Zeki İnsan, derse hoş geldin. Seninle üçüncü temamızda ondalık gösterimlerdeyiz. Öncesinde e, daha önce neler öğrendik? Bir ona bakalım. Ondalık gösterim neydi? Paydası on, yüz ve bin olan kesirleri ben virgülle ifade ediyordum. Ve buna ondalıklı gösterim diyordum. Nasıl yani teacher? Ben hatırlamadım, sen bana böyle söylüyorsun ama mesela sekiz bölü yüz lira olsun. yirmi altı bölü on kesri olsun. yetmiş beş bölü yüz olsun. Şimdi ben bu kesirleri virgüllü olarak ifade ediyordum. Diyorum ki onda sekiz, onda sekiz. Hiçbir tam yok burada. sıfır diyorum, virgül. Çünkü virgülden önceki kısmım benim tam kısmımdı. Sonra bakıyorum paydama. Paydamda bir tane sıfır var. O zaman virgülden sonra tek basamak var. Oraya da sekizi yerleştiriyorum. Ve burası da benim ondalık kısmımdı. Şimdi buraya geliyorum. onda yirmi altı. Bak onda yirmi. Onda yirmi nedir? iki tamdır değil mi? Evet. iki tam. Onda altıdır yani bu kesrim. Öyleyse bunun bir tam kısmı vardır. Bak iki virgüllerim. Virgülden sonra da pay kısmındaki sayıyı yazıyorum. Bak buraya geldim. Yüzde yetmiş beş. Hem yukarıdaki sayı yüzden daha küçük. Öyleyse tam kısmı yoktur. Bak iki sayı var virgülden sonra ve yetmiş beşi aynen yerleştirdim. Biz bunu zaten biliyoruz. Biz bunu öğrendik. Biz geçen sene bir şey daha öğrendik. O da şuydu. Paydan bazen beş olabilir. Paydan bazen yirmi olabilir. Paydan bazen yirmi beş olabilir. seksen olabilir. Şimdi ben bunları paydasını on, yüz, bin yapacağım. Bunu da zaten biliyoruz. Ben sana hatırlatma yapıyorum. Şimdi ben beşi ne ile çarparsam on olur? Evet, iki ile çarparsam değil mi? Yani hem payı hem paydayı iki ile çarpıyorum. Bak onda on dört. Bak onda on dört. Burada bir tane tamım var benim. Öyleyse tam kısmına bir, virgülden sonraki sayıya dört yazıyorum. Şimdi ben buraya geldim. Burada ben istersem bölerim, istersem çarparım. Bak şimdi ikiye bölüyorum her birini. Ne oldu? bir bölü on. Bak tam kısım var mı? onda bir. Hayır, tam yoktur. sıfır virgül bir. Şimdi buraya geldiğimde yirmi beşte dokuz. Ben paydamı on, yüz, bin yapmam lazım. Bunu on yapamam. Ama ben dört ile çarparak yüz yaparım. Şöyle oluyor. yüzde otuz altıdır. Bak yüzde otuz altı yani sıfır tam otuz altı. İşte bu kadar. Şimdi seksen de yüz altmış sekiz. Ben bunu çarpmayı değil de bir bölmeyi düşünsem. Hadi bakalım seninle bölelim. onda yirmi bir. Aa bak onda yirmi bir. Öyleyse iki tam var. iki tam onda bir. Şöyle olur. Tam kısmı iki. Bak virgülden sonra sadece bir vardır. Biz seninle geçen sene bunu da öğrendik. Öyleyse hadi gel şimdi esas öğrenmemiz gereken yere geçelim.
Bilgi kutusu bana der ki bir ondalık gösterimin ondalık kısmı paydası on, yüz, bin olan kesirlerin toplamı biçiminde yazılabilir. Hmm, çok karışık. Matematikte bazen sözel ifadeler çok karışıktır. Örnekler bizim öğrenmemizi daha kolaylaştırır. Bak bana bunu vermiş ve diyor ki sen diyor bunu e, bu şekilde ifade edeceksin. Hmm, nasıl yani? Hadi gel bakalım. sıfır virgül kırk yedi. Virgülümüz görülsün. Şimdi ben bunu kesir haline getirsem. Virgülden sonra iki sayı var. Yani iki sıfırım var. E, kırk yediyi de aynen yazıyorum. Çok güzel. Şimdi bunu bu şekilde yazacağım. Mantıklı düşünelim bak kırk yedi. Ha, ben şöyle düşünsem kırk artı yedi. Ben bu çözümlemeyi biliyorum değil mi? yüzü de aynen yazarım. Şimdi şöyle bir şey yapsam seninle. Bak yeşille önce bunu yazsam. kırk bölü yüz desem. Artı. Ardından da bunu böyle yazsam. Nedir? yedi bölü yüz. Bak ayrı ayrı yazdım. Tamam ama hocam aynısı olmadı. O zaman şurayı bir sadeleştirelim bak şimdi. ona bölsem her birini. Bak bir sıfır gitmek. bir sıfır gitmek. Ne oldu? dört bölü on artı yedi bölü yüz. Aa, bana yani yukarıda karmaşık olarak anlattığı şey. Diyor ki sen ondalık sayıyı kesre çevir. Tamam. Kesre çevirdikten sonra diyor yukarı diyor bölüştür. Tamam. Sonra ayrı ayrı yaz. Bu ben benim senden istediğim. Hadi gelin farklı bir örnekle tekrar yapalım. Mesela sıfır virgül yetmiş üç olsun benim sayım. Eşittir diyorum. yüzdür. Bak virgülden sonra iki sıfır olduğu için yetmiş üç aynen yazdım. Sırada ne yapıyordum? yetmiş üçü paylaştırıyordum. yetmiş artı üç diyordum. yüz aynen kalıyor. Şimdi bak yetmişi ayrı yazıyorum. üçü ayrı yazıyorum. Ve paydam yine yüz. Sonra diyorum ki bak burada birer sıfır fazla. Ben bunları bir sileyim. Ne oldu? yedi bölü on artı üç bölü on. Bana anlattığı şey budur. Şimdi örnek bire bakalım. Ders kitabımızdaki örnek bire. Aşağıdaki kesir modellerine karşılık gelen ondalık kesimleri bulunuz. Ardından e, paydası on, yüz, bin olan kesirlerin toplamı biçiminde yazınız. Tamam. Bakıyorum şimdi buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada on tane kare var. Buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane de burada var. Bunları çarparsam benim paydam yüz. Şimdi boyalı olan kısımlara bakıyorum. Bak on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı.
Ardından ben ne yapıyordum bunu? yetmiş artı altı diye ayrı ayrı yazıyordum. Paydam aynı kalıyor. Ben son bir şey daha yapayım. Bak burada sıfırlar fazla. Hop. Bir üsttekiyle bir alttakini sildim. yedi bölü on artı altı bölü yüz. İşte bu kadar. Şimdi bunu ondalık gösterimle ifade edelim. Bakın bana bunu da istemiş. Evet, yüzde yetmiş altı yani sıfır tamım yok. Virgülden sonra yetmiş altıyı aynen yazıyorum. B şıkkına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Yukarıda beş parça. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aşağıda on parçam var. Öyleyse beş çarpı ondan elli. Benim burada toplam elli tane karem var. on, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. elli de yirmi altıdır benim kesrim. Şimdi bunu yüz olarak yapmak için her ikisini iki ile çarpmam lazım. Çarptığımda yüzde elli iki olur. Bu da sıfır virgül elli iki olarak görünür. Ama ben ne yapıyorum? Buraya indim. Şimdi elli iki ya elli artı iki diye yazıyordum değil mi? E bunda ne yapıyordum? Sıfırlar birbirine hop götürüyordu. beş bölü on artı iki bölü yüz. İşte bu kadar benim cevabım. Bunların hepsi ondalık gösterimlerde çözümleme için benim alıştırmalarımdı. Benim esas konum işte burası. Ondalık gösterimlerde çözümleme. Ondalık gösterimlerden önce ben doğal sayıları çözümlemeyi hatırlayayım. elli dokuz olsun benim sayım. Bak ben ne diyordum bunu? elli artı dokuz diye çözümlüyordum. Ardından elliyi diyordum ki beş çarpı on artı dokuz çarpı bir diyordum. Çözümlemeyi bu şekilde hatırlayabilirsiniz. Hadi daha büyük bir sayıyla yapalım seninle. sekiz bin otuz iki olsun benim sayım. Bak sekiz bin sıfırı yazmıyordum. Artı otuz artı iki diyorum. sekiz bin ya sekiz tane binlik artı üç tane onluk artı iki tane birlik. İşte bu benim doğal sayılardaki çözümlememdi. Ama ben şimdi bunun aynısını ondalık gösterimlerde yapmayı öğreneceğim. Hadi öğrenelim. sekiz yüz on dört virgül üç yüz yetmiş beş. Benim sayım bu olsun. Öncelikle ben bildiğim yerden başlıyorum. Burası neydi benim? Tam kısmımdı. Burası da benim ondalık kısmım. Tam kısmım sekiz yüz on dört. E, tamam. Burası benim birler basamağım. Burası benim onlar basamağım. Burası da benim yüzler basamağım. Ardından bakıyorum bak ben buranın çözümlemesini yapacağım. Birler basamağı bir çarpı. Kaç tane var? dört. Aa, evet. bir çarpı dört. Çok güzel bu kadar. Ardından onlar basamağıma bakıyorum. Bak şimdi. on çarpı bir eşittir. E, on. Bu kadar. Ve yüzler basamağımıza bakalım. Bak, yüzler basamağımız, basamağımızda sekiz tane sayı var. yüz çarpı sekiz nedir? sekiz yüz. Şimdi esas kısma geçelim. Ben virgülden sonraki kısma bakacağım. Burayı da yeni öğreniyorum seninle. Bakın virgülden sonraki ilk basamağımın Bak benim virgülden sonraki ilk basamağımın adı onda birlerdir. Onda birler basamağıdır. Onda bir dediğin nedir? Onda bir. Bu şekilde ifade edilir. Ve bundan kaç taneymiş? Bak üç tane. Ya da şöyle ifade edelim. Onda bir dediğim şey e, ondalık gösterim olarak sıfır virgül birdir ve bundan üç tanedir. Hadi bu şekilde çarparsam bak sıfır kere üç sıfırdır. bir kere üç üçtür. Şimdi ikinciye bakalım. Bak on, yüz, bin diye gidecek. on, yüz, bin. E, yüzler basamağı yani yüzde birler basamağı. Yüzde birler basamağı. Tamam. Yüzde bir adı üstünde. Yüzde bir. Ben bunu çarpıyorum. Bak kaç taneymiş? Yedi taneymiş. Hmm. E, yüzde bir nasıl görünüyordu? sıfır virgül sıfır bir çarpı yedi. Hadi bunu çarpalım. Bak sıfır. yedi kere sıfır sıfır. E yedi kere bir yedidir. Bak işte bu kadar. E neydi? on, yüz buraya da bin kaldı. Burası da binde birlerdir. Basamağımın adı binde birler basamağı. Hadi seninle yazalım. Binde bir. Bunu ne yapıyormuşum? Bak beş taneymiş. O yüzden beş ile çarpıyorum. Bir ondalık olarak göstereyim. sıfır virgül sıfır bir çarpı beş. Nedir? sıfır virgül sıfır sıfır beş. İşte ondalık gösterimlerde çözümleme budur. Biraz karmaşık görünüyor ama öğreneceğiz. Öğrendikten sonra bu kadar karmaşık gelmeyecek. Burası benim basamak adım. Basamak adı. Burası da benim çözümlediğim kısım. Burası çözümleme. Şimdi seninle bir tane daha örnek yapmak istiyorum. Hadi yeni bir sayı yazalım. Mesela seksen beş virgül üç yüz yetmiş iki olsun sayı. Hadi gel seninle basamak adlarını yazalım. Önce burası tam kısmında çok kolay değil mi? seksen beş. E bildim. Buradaki beş birler basamağı. Buradaki sekiz de onlar basamağıdır. Onlar basamağı kısaca bas. Bak virgüldeki sayı, virgülden sonraki ilk sayım onda birler, ikinci yüzde birler, bu da binde birler. Kesir olduğu için onda yüzde binde birler diyorum. Hadi yazıyorum. Onda birler basamağı. Buraya geldim bak ne yazmışım? yüz. Yüzde birler basamağı. Burası da nedir? Binde birler basamağı. Binde birler basamağı. Şimdi rengimi değiştiriyorum ve çözümlemeye geçiyorum sizinle. Bak onlar basamağı adı üstünde on. Bu onluktan kaç taneymiş baktım. Bak sekiz taneymiş. Öyleyse on çarpı sekiz seksendir. Şimdi birler basamağına gittim. Bak böyle birler basamağına başladım gittim. Neymiş? Birlerden beş taneymiş.
Onda bir. Bak onda bir. Bundan kaç taneymiş? üç taneymiş. Öyleyse şöyle söyleyeyim. sıfır virgül birden üç taneymiş. Bak çarpıyorum. sıfır kere üç sıfır. üç kere bir üç. Bakıyorum. Yüzde birler basamağı. Bak böyle gittim gittim. Burası yedi taneymiş. sıfır virgül sıfır birden yedi taneymiş. sıfır virgül sıfır yedidir çarpı. Bak yedi kere bir yedi. Diğerleri yine sıfır kalacak. Ve binde birler. Binde birlerden kaç taneymiş bakıyorum? iki taneymiş. sıfır virgül sıfır sıfır ikidir. sıfır birden iki tane, yani sıfır virgül sıfır sıfır ikidir. Bakın bu ikinci örneğim. İkinci örneğime de şuna ekleyeyim. Şimdi bunların hepsinin toplamı benim baştaki sayıma eşit olacaktır. Mutlaka şunu yazarlar. Hadi sırayla yazalım biz de seninle. seksen artı beş artı, bak şunları yazıyorum. En sondaki eşittir var ya. Eşittirin en sonundaki sayıların hepsini toplar bile bana. Artı sıfır virgül üç artı sıfır virgül sıfır yedi artı sıfır virgül sıfır sıfır iki. Belki ardından eşittir seksen beş virgül üç yüz yetmiş iki. Çözümlediğim sayı verir. Hadi geçelim. Şimdi burada demiş ki ondalık gösterimlerin çözümlenmiş halini yazın. Tamam, yazayım. E, birincisi zaten çok kolay. E, bakıyorum. Burası sıfır. Burası da nedir? Basamağa bak. on, yüz, bin değil. Onda birler. Onda birler. Bundan kaç taneymiş? üç taneymiş. Hmm. Öyleyse sıfır virgül birden üç taneymiş. sıfır virgül üç. Aa bak. Bu kadar. Şimdi buraya geldiğimde hadi gelin C'yi birlikte yapalım. Bak tam kısım değil mi? Birler basamağı iki çarpı bir, iki. Buraya geldim nedir? onda birden beş tanedir. Hmm. sıfır virgül birden beş tanedir. Yani sıfır virgül beş. O zaman şöyle yazarım. iki artı sıfır virgül beş. C'nin cevabı budur. Buraya geldiğimde hadi buraya bakalım birlikte. Buna bakalım birlikte. Yani şimdi benim bu sıfırları çözümlememin bir anlamı var mı? Hayır, yok. O zaman şöyle yaparım. Burası onda birlerde, burası yüzde birler. Çok güzel. Yüzde birden kaç taneymiş? dört taneymiş. Yani yüzde birden dört taneymiş. Yani sıfır virgül sıfır dört. Öyleyse bak şimdi bir tane sayı varsa sadece basamak, e kendisi oluyor çözümlenmiş hali. Ama bak burada biraz daha farklı olabiliyor. Şimdi bakıyorum sıfır dediğim şey sıfırdır. Bak burası onda birlerde, burası yüzde birlerde. Hmm. Onda birden bir taneymiş. Yani sıfır virgül birden bir taneymiş. Bu da budur. Buraya geldim yüzde bir diyor. Bak yüzde birden altı taneymiş. sıfır virgül sıfır birden altı taneymiş. sıfır virgül sıfır altıdır bu. Ne yapacağım ben? Bunları toplayacağım. sıfır virgül bir artı sıfır virgül sıfır altı. Şunlar da virgül karışmasın. İşte bu kadar. Başka sorularımıza bakalım.
Çözümlenmiş hali verilen ondalık gösterimin aşağıdaki şıklardan hangisi olduğunu söylüyor. İlk olarak buraya bakıyorum ben. sekiz ile ben çarpıyorum yüzde biri. Hmm, sıfır virgül sıfır biri çarpıyorum. Bu da ne olur? sıfır virgül sıfır sekizdir. İkinciye bakayım. iki ile ben çarpıyorum onda biri. Yani sıfır virgül iki olur. Tamam, çok güzel. Ardından buraya bakıyorum ben. E, üç ile ben çarpıyorum sıfır virgül sıfır sıfır biri. Binde biri yani. sıfır virgül sıfır sıfır üçtür. Benim bunu bulmak için hepsini toplamam lazım. O zaman en büyük basamak sayısı olandan başlayarak yazıyorum. Bunların hepsini toplarsam. Bak şimdi üçün altında hiçbir şey yok, indi. sekizin altında hiçbir şey yok, indi. iki indi. Bu kadar. sıfır virgül iki yüz seksen üç. Bakıyorum, bu da A şıkkı. Diğer soruya geçelim. Diyor ki e, yirmi tam yüzde yedi sayısının çözümlenmiş hali nedir? Çok güzel. yirmi tam neymiş? yüzde yedi. Hmm. Öyleyse yirmi virgül, virgülden sonra iki sayı olacak değil mi? yediyi yazdım. Bak buraya da sıfır kalır. Bunun çözümlenmiş hali. Bunu kendimiz düşünebiliriz. Bak yirmi tam. yirmi tam nedir? iki tane onluk. Çok güzel. Bak iki tane onluk mu? Hayır, elendi. Bak iki tane onluk mu? Hayır, elendi. Sonra bir de yüzde yedi var. Çok güzel. Nedir? yüzde yedi. Hmm, yüzde yedi. Yani şöyle düşünebilir miyim? Yüzde birden yedi tane var. Bakıyorum bu onda bir. E, o zaman bu da elenir. Bak yüzde birden yedi tane var. Aslında bunu okunuşla bile yapabilirim. Bak yirmi tam yüzde yedi. Hmm, yüzde yedi. Bakıyorum. Bak işte bu kadar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Yeni bir konu öğrendik ve şimdi gidip tekrar ediyoruz. Hoşça kalın. Bir dahaki derse kadar kendinize çok iyi bakın.